Bilim Kurulu'nun kararları var ve Diyanet İşleri'nin tavsiye kararları var. Bu kararlara uygun bir şekilde definlerimizi yapıyoruz. Normal ölüm sebeplerinden dolayı vefat etmiş vatandaşlarımıza nasıl davranıyorsak koronalarda aynı şekilde davranıyoruz. Sağlıkçıların aldığı tedbirlerin aynısını Mezarlıklar Dairesi olarak bütün personellerimiz için aynı önlemleri alıyoruz. Hem dini olarak hem sağlık açısından olabildiğince hassasız biz. Sadece korona mezarlığı şeklinde bir algı oluşturulmuş. Bu tamamen yanlış bir algı. Aile kabristanları varsa onları o aile kabristanlarına defnediyoruz. Eğer aile kabristanları yoksa Anadolu yakasında Yukarı Baklacı ve Avrupa yakasında da Kilyos mezarlığında bu işlemleri yapıyoruz. Normal defin yaptığımız mezarlıklardan ikisi bu mezarlık ve bu iki mezara normal ölümler de defin ediliyor.